Peki ne kadar devam edecek? Ekim ayı boyunca adeta dolunay gibi görülebileceği belirtiliyor. Bu nadiren yaşanan bir durum. Üzerine konuşalım. Van 100. Yıl Üniversitesi öğretim üyesi astrofizikçi Doktor Selçuk Topal konuğumuz. Selçuk Bey merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler zaman ayırdığınız için.
Hoş bulduk. Rica ederim, ne demek hoş bulduk. Sizler de iyisiniz umarım.
Çok teşekkürler. Bilmukabele biz de iyiyiz. Şimdi tabii Mars deyince, gezegenler deyince, aralarındaki mesafeler deyince bir anda bir gizem oluşuyor. Şimdi Mars yaklaştı. Ne zaman görmeye başlayacağız dedik. Salı günü görmeye başladık herhalde ama nasıl göreceğiz? Herkes görebiliyor mu? Ülkemizden görebiliyor muyuz? Nedir durum?
Şöyle şimdi Mars işte ay kadar yakın olacak, dolunay gibi görünecek haberleri diyelim. Her sene ortaya çıkar. Ancak Mars hiçbir zaman dolunay gördüyse eğer izleyen vatandaşlarımız ya da Ay'a baktılarsa ay gibi görünmez. Çünkü Mars, az önce siz de belirttiniz gayet güzel bir şekilde, Mars ve Dünya'nın bir yörüngesi var. Güneş etrafında elips bir yörünge, yani bir çemberi bastırırsanız iki kenarından elips elde edersiniz. Yani bazen çok yakın olur, bazen uzak olur. Evet, bugünlerde hatta şu an ya da dün en yakın konumdaydı 62 milyon kilometre ama gelecek sene bu zamanlarda 390 milyon kilometre ötede olacak. Yani Mars 400 milyon kilometre ile 55, 56, 57 milyon kilometre arasında değişiyor ve dediğiniz gibi 2035'te 57 milyon kilometre ötede olacak. Peki Mars'ın büyüklüğü ne? İşte dünyanın yarısı kadar. Peki Ay'ın büyüklüğü ne? Dünyanın dörtte biri. Ay ne kadar uzaklıkta? 800 bin kilometre. Yani o nedenle basit bir geometriyle Mars'ın hiçbir zaman Ay kadar yakın olmayacağını ve Mars'ın insanlık tarihi boyunca her zaman görülebildiğini, hatta şu an vatandaşlarımız görebilir. Batı, Doğu ufkuna bakmaları lazım. Doğu ufkundan biraz yukarıda şu an. Kızıl bir nokta olarak görünür ve hiçbir zaman Ay kadar büyük görünmez. Eğer Mars Ay kadar büyük görünürse bir gün başımız belada demektir. Çünkü Ay'ın iki katı büyüklükte bir gezegen burnumuzun dibine gelmiş demektir. O zaman ciddi gelgit sorunları yaşarız muhtemelen. Ve Mars hiçbir zaman Ay'ın 70'te birinden daha büyük görünemez. Onu hemen belirtelim.
Peki neden bu haberler ortaya çıkıyor? Yani biz merak ediyoruz tabii. O yüzden mi? Merakımızı daha da arttırmak için mi bu haberler yapılıyor?
Şimdi tabii bu haberlerin birçok şey var. Mesela duymuşsunuzdur, sizler habersiniz, daha iyi biliyorsunuz medyayı.
Estağfurullah.
İşte dünya 2 hafta karanlıklar içinde kalacak, güneş bir anda mavi görünecek. Bu bazı asparagas yurt dışı sitelerinin attığı haberler oluyor genelde ve bunu büyük haber işte ajansları yayıyor bir şekilde. Çünkü iletişim teknolojinin inanılmaz hızlandığı bir yerdeyiz ancak Ben bir astrofizikçi olarak, yani astronomide yıllardır insanlara anlatan biri olarak popüler anladı. Ben uzaya ilgi duyan herkesi severim. Yani uzaya ilgi duymak iyidir. Bu güzel bir şey. Yani insanlık tarihi boyunca siz hareket eden bazı ışık noktalarının hareket ettiğini, onların gezegen olduğunu fark ediyorsunuz. Sonra bir galaksi içinde yaşadığınız yüz milyarlarca yıldız olduğunu fark ediyorsunuz ve sonra bakıyorsunuz ki evrende en az 2 trilyon başka galaksi var. Her birinde yüz milyarlarca yıldız, trilyonlarca başka gezegen. Yani bu bilgilere ulaşmadaki ana motor aslında meraktı.
Evet.
Merak iyi bir şeydir. Ancak bunları da süzgeçten geçirmek lazım. Mars o kadar yakın olmaz. Kızıl görünür, izlemesi güzeldir ama bize bir etkisi yok. Ama içinde yaşadığımız güneş sistemindeki yerimizi bilmek her zaman iyidir. Bu vesileyle bunları da açıklamış olduk.
İyidir. Evet, şimdi etkisi dediniz ya, etkisi yok dediniz, bütün heyecanımı bitirdiniz benim. Şimdi bu fiziki, yani fiziki yaklaşmanın bir etkisi var mı diye soracaktım. Çünkü eminim bizi şu an izleyenler bunu merak ediyordur. Mars'ta dünya yaklaştı. 2018'de de yaklaşmıştı. Peki bir etkisi var mı? Hatta size hiç sormamam gereken şeyleri de sorabilirim. Yani bu fiziki yaklaşma acaba bizi nasıl etkiler?
Evet.
Ruh halimizi nasıl etkiler? Acaba başarımızı, işte misal aşk hayatımızı etkiler mi diye sormak isterim ama tabii sorsam bir cevap alamam.
Şöyle cevap alabilirsiniz. Cevap da şu olur, hayır. Yani ne ay sizi etkiler, işte borsadaki kağıtlarınızı etkiler ya da kaynananızlarınızdaki sorun etkiler. Muhtemelen kaynananızlarınızda sorun varsa iletişim sorunu vardır. Ya onda bir sorun vardır ya sizde de sorun vardır ya da ikinizde de sorun vardır. Yani insan hayatını gök cisimlerinin tabii etkilediğine dair bakarsanız mitolojiden bugüne bakarsanız 16. yüzyıla aydınlanma çağına kadar yani bilimin tamamen sahte bilimden ayrılmadı. İşte kimya, simya örneğini verebilirsiniz mesela. Ama bir şekilde bilim yolunda ilerledi. Elbette ben her zaman söylüyorum. Bilim zaten size evrende ne kadar inanılmaz, eşsiz bir gezegende olduğunuzu söylüyor. Bilim sizi zaten aklınızı başınızdan alıyorken sahtesine ne gerek var? Yani insan olarak bizler toplumda kendi görevlerimizi ya da toplumda doğanın içerisinde bir parçası olduğumuz bu evrenin bir parçasıyız. Yani bunu bilmek zaten yeterince bence cezbedici bir şey. Neden Mars yakınlaştı diye siz sinirli olasınız ki? Ya da kilo sorunlarınızın nedeni neden Mars olsun? Az yiyin. Yani kilo sorununuz varsa muhtemelen spor yapmıyorsunuz ya da beslenmenizde bir sorun var. İnsanlar bir şekilde belki de sorunlarından kurtulmak için onları başka şeylere atfediyor. Ya da çözüm bulamıyor bir şeye ya da çözüm bulmak için alın teri dökmek istemiyor ama galiba şu gök cismiyle bu işi hallederim diye ay ışığından medet umuyor. Yani evren güzel bir yer. Evrende eşsiz bir gezegendeyiz. Bakın bunlar inanılmaz şeyler. Yani böyle inanılmaz şeyler varken neden böyle kaya parçasının hayatımızı etki ettiğini düşünelim ki ya, anlatabiliyor muyum?
Evet. O zaman ben biraz daha zorlayayım Selçuk Bey. Hiç mi etkilemez?
<laughs> Etkiler. Ben size şu örneği vereyim. Evrenin öbür ucundaki bir kalem sizi etkiler. Sıfır değildir. Sizin aranızda ya da dünya ile ya da ne bileyim trilyonlarca kilometre ötedeki bir yıldızla aranızda çekim kuvveti vardır. Çünkü evreni yöneten dört kuvvetin açıklamasına göre kütle çekim kuvveti ve elektromanyetik kuvvetin etkisi sonsuzsa sizi etkiliyor olabilir. Ancak şu an elinizde tuttuğunuz kağıt, göremiyorum şu an size ekranda, size yakın olan sandalye sizi evrendeki trilyonlarca kilometre ötedeki başka bir galaksideki milyarlarca yıldızdan daha çok etkiler. Yani kuvvetler de mesafeler önemlidir. Etki hiçbir zaman sıfır diyemezsiniz. Sıfır diye bir şey yok ama baktığınız zaman önemsenmeyecek derecede küçüktür ve sonra şu soruyu sormanız gerekir etkilediğini iddia eden insanlara: nasıl etkiliyor?
Evet.
Yani nasıl yapıyor bunu? Bunu yapmasının bir formülü, bir denklemi var mı? Siz hasta olduğunuz zaman fizyolojinizde meydana gelen, sağlığınızda meydana gelen sorunları bildiği için doktorlar reçete yazar. Peki astrologlar nasıl bir reçete yazacak? Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani etkiler sıfır değil.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Yani tamam, heyecanımızı azalttınız gerçekten. Hani Mars bizi hiç etkilemeyecekmiş ama olsun, yeni şeyler öğrendik sizden. Çok teşekkürler. Öğrencileriniz de sizden yeni şeyler öğrenecek.
Ben teşekkür ediyorum.
Tabii bu konuda da bilgimizin artması gerekiyor. Okumamız gerekiyor. Merakımızın artması gerekiyor. Çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için, katıldığınız için.
Kesinlikle. Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Sağ olun.
Sağ olun.